İyi günler arkadaşlar. Ee, bugünkü beslenme dersimizde, geçen dersimizde özel durumlarda beslenme konusunda emziklilerde ve gebelerde beslenme konusunu e, tekrar tekrar işlemiştik. Bugünkü konumuzda bebek ve çocuklarda beslenme. Biz bebek ve çocuklarda da beslenme özel bir durum arz ettiği için e, bunu özel durumlarda beslenmeye dahil ediyoruz. Beslenme, geçmiş e, derslerimizde bahsettiğimiz gibi sağlıklı büyüme ve gelişme, besin ögelerinin her birinin alınması e, şeklinde diye kısacası tanımlamıştık. Diyoruz ki büyüme gelişme dediğimizde hem fiziksel hem de zihinsel bir takım değişiklikler olması e, şeklinde ifade ediyoruz. Biz e, bunun için, yani fiziksel ve zihinsel gelişmeyi sağlamak için sağlıklı bir şekilde dengeli beslenmeyi mutlaka sağlamamız gerekir. Birincisi süt çocuklarından beslenme. Süt çocukluğu demek ne? Bebeğin doğumundan itibaren bir yaşına kadar olan e, çağı biz süt çocukluğu çağı diye söylüyoruz. Süt çocukluğu çağı yaşamın ilk e, yılı olduğu için tüm temeller bu yaşta atıldığı için son derecede önemli. Yine bu çağda biz diyoruz ki e, yeterli ve dengeli beslenmesi, sağlıklı büyüme ve gelişmesi için yeterli ve dengeli beslenmesi mutlaka gerekli diyoruz. Çünkü bu yaş grubunda sıfır bir yaş ve beş altı yaş grubunda ölümler daha fazla. Bu ölümlerin başında da en çok e, enfeksiyon, üst solunum yolları enfeksiyonları geliyor. Daha sonra da e, biz ishaller e, bu ölüm nedenleri arasına giriyor. Biz beslenme yetersizliği e, ise beslenme yetersizliğine bağlı ölümler ise üçüncü sırada. Demek ki birinci sırada üst solunum yolları enfeksiyonları, ikinci sırada ishaller, özellikle yaz aylarında daha fazla görülüyor. Üçüncü sırada da beslenme bozukluğuna bağlı ölümler şeklinde ifade ediyoruz. Yeni doğan bebek e, gençler yaşamını sürdürmesi için mutlaka anneye ihtiyacı var. Annenin bunun için e, daha başarılı, daha iyi bir şekilde süt salgılanmasını sağlamak için annenin de bir takım e, psikolojini, Sağlıklı beslenmenin annenin de bunların önemi olduğunu e, son derecede bilmesi gerekiyor. Sağlıksız beslenmede, geçmiş derslerimizde de görmüştük, malnütrisyon dediğimiz beslenme bozukluğu, sağlıksız beslenme dediğimizde, geçmiş derslerimizde hem enerji, protein eksikliğine bağlı, marasmusu demiştik e, ve sadece protein eksikliğine bağlı e, Kwashiorkor hastalığını örnek olarak vermiştik. Eğer ki malnütrisyonu yani beslenme bozukluğuna bağlı bir hastalık gelişmişse çocukta en büyük şey çabuk hastalanır ve sıklıkla tekrar olur, iştahsızdır. E, gerek fiziksel gerekse gerekse mental gelişimde eksiklikler e, görülür. E, bunlar e, zaman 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 bu gibi belirtiler karşımıza çıkıyorsa, sıklıkla tekrarlanıyorsa mutlaka malnütrisyonu da yönüyle değerlendirmek gerekir. Süt çocuğunun beslenmesi diye söylüyoruz. İkincisi e, demek ki süt çocuğunun beslenmesi, yani sıfır ila bir e, yaşına kadar olan bir zamana e, süt çocukluğu çağı diye söyledik. Bunun beslenmesinin önemi, bir diyoruz ki üç şekilde besliyoruz. Bir doğal beslenme, ikincisi yapay beslenme, diğer bir ismiyle suni beslenme, üçüncüsü ise karışık beslenme şeklinde süt çocuğunu üç şekilde besliyoruz. Doğal beslenme dediğimizde arkadaşlar doğal anne sütü, en güzel süt anne sütünü biz e, söylüyoruz. Hiçbir ek gıda verilmedi. İlk altı ay içerisinde, bebeğin ilk altı ay içerisinde su dahi verilmeden sadece anne sütüyle olan beslenme biz e, doğal beslenme diye e, tanımlayabiliyoruz. Anne sütü dört ile altı ay boyun, altı ay boyunca gerekli olan tüm bebeğin ihtiyacını, biyolojik gelişimi, zihinsel gelişimi, e, bunun yanı sıra psikolojik gelişimini tüm karşılayacak derecede oluyor. Onun için ilk altı ay içerisinde kesinlikle hiçbir şey vermiyoruz. İlk altı ay içerisinde anne sütünden başka e, vermediğimiz takdirde solunum yolları enfeksiyonları, ishaller e, ve beslenme bozukluğu dediğimiz biraz önce saydığımız durumlar ortadan kalkmış oluyor. E, eğer ki altı ay içerisinde başka besinler verecek olursak o zaman e, e, şu ortaya çıkıyor. E, Annenin sütünün salgılanması yetersiz oluyor. Aynı zamanda beslenme bozukluğu ortaya çıkabiliyor. Biz e, diyoruz ki normalde doğum bile e, yaptırdığımızda e, gençler hemen bebeğin kordonunu kestikten sonra annenin karnına yatırıp ve daha annenin teri kurumadan annenin, anne ile temasını sağlasın, uyarılsın diye hemen anne sütünü, annenin memesini veriyoruz daha doğum masasındayken. Bu da güzel bir uygulama. Hem o anda süt yok ama provoke olur. Süt meme başından uyarılır, süt gelmesi sağlanır. Demek ki hemen prolaktin ve oksitosin hormonu dediğimiz, yani süt salgılanmasını sağlayan prolaktin hormonu, hipofiz arka lobundan salgılanan oksitosin hormonunun salgılanmasıyla birlikte memelerde e, süt salgılanması olayı ortaya çıkıyor. Biz diyoruz ki e, bu yani ilk yarım saati kesinlikle ihmal etmemeliyiz diye söylüyoruz. E, yine e, küçük bebekler mideleri küçük olduğu için sıklıkla acıkırlar. Mümkün olduğu kadar yerine göre bazı otoriteler diyor ki hiç saat beklemeksizin verin, istediği zaman bebeğe verebilirsiniz şeklinde ifade ediyor. iki üç saatte bir mutlaka günde, yani sekiz on iki veya daha alıyorsa daha fazla sürede bebek emzirilmeli şeklinde söylüyoruz. Ee, yine e, eğer ki anne sütünü etkileyecek örneğin bazı ilaçlar doktor kontrolünde olmadan kesinlikle verilmemeli, çünkü anne sütüne geçebilir. E, bu konuda bu konuda e, bir takım araştırmalar her zaman karşımıza çıkıyor. Bazı ilaçların anne sütüne geçtiğini. Yine annenin psikolojik durumu da anne sütünü etkileyebilir. Annenin psikolojisi normal olması lazım. Zaten e, her zaman e, söylüyoruz. Psikoloji her şeyi etkiler diye. Demek ki başta da anne sütünü e, etkileme durumu söz konusu oluyor. Ee, anne sütünün yararlarına baktığımızda anne sütü steril, yani mikropsuz, hiçbir mikrop yok. İkincisi diyoruz ki ısı derecesi bebeğin vücut ısısına ideal, uygun. Üçüncüsü diyoruz ki hay, ha, hazırlamayı gerektirmez. Yani biberon hazırla, suyunu koy, şunu bunu bir hazırlama gerektirmez. Yine diyoruz ki sindirime yardımcıdır. İçerisinde bazı enzimler var. Yine enfeksiyonları önler. Yine diyoruz ki hormonlar içerdiği için bebeğin büyüme ve gelişmesini e, sağlar diye söylüyoruz. Yine bebeğin mide ve bağırsaklarına iyi gelir. Ee, anne sütü e, Orta kulak iltihabını da azaltır. Çünkü vücut direnci daha iyi olacağı için. Yine üst çene gelişimi, dişlerin gelişimi, tüm vitaminler anne sütünde olduğu için son derecede bu gelişime yardımcı oluyor. Alerjiye karşı koruyucudur. Alerjik reaksiyonu yoktur yani anne sütünün. Alerjileri de korur. Çocuğun hem bedensel gelişimi hem de ruhsal gelişimini, anne ile bebek arasında bir temas olduğu için e, ruhsal gelişimi üzerinde, annenin ruhsal gelişimi de bebeğin ruhsal gelişimi üzerinde de son derecede e, etkisi var. Ucuzdur. Hazırlaması biraz önce de bahsettik. Kolay. Yani herhangi bir para verilmiyor. Yeter ki anne dengeli beslensin. E, bunun yanı sıra psikolojisi normal olsun. Ee, yine anne sağlığı üzerine de etkili. Emziren annelerde yapılan araştırmalarda, ileride kadın hastalıkları dersinde e, göreceğiz. Emziren annelerde meme kanseri daha az görülmekte. Demek ki anne açısından da önemli. Doğumdan sonra da uterusu eski haline dönmesi, biz involüsyon diye söylüyoruz. Eski haline dönmesi, siz şimdi böyle bilin, dönmesini sağlıyor. Ee, anne ile bebek arasında psikolojik bir bağ kuruyor. Yine e, anneyi aşırı kan kaybına karşı da korur. Bebeği böyle söyledikten sonra o halde anne sütü vazgeçilmez bir besin ögesi, bulunmaz bir besin ögesi. Hatta bazı analarımız, ben eskiden biliyorum, annelerimizde de görürdük, bebeğin gözü falan iltihaplandığı zaman anne sütü e, sağılır gözüne veya bebeğin kulağı ağrıdığında anne sütü e, sağılırdı. Yani şöyle bir şu anki durumlarla karşılaştırıyorum. Steril olduğu için, içinde bazı koruyucu maddeler olduğu için bazı çocuklara çok iyi geldiği, rahatladığı, ağlamadığı görülürdü. Bebeği emzirirken dikkat edilecek noktalar. Mutlaka arkadaşlar bebeği emzirmeden önce anneler ellerini iyice sabunlamalı. Diyoruz ki her e, şeyin bir işe başlarken sabunlayarak başlamak hijyen kaide kuralları açısından son derece önemli. İkincisi diyoruz ki anne rahat pozisyonda oturmalı. Anne rahat olmalı. Üçüncüsü diyoruz ki meme başının dışarıya, areola diyoruz. O meme başının dışarıya çıkıp ol, olmadığı ta gebelik döneminde kontrol edilmeli. Yani meme başı dışa, dışarı çık, çıkmış olması gerekir. Şayet çıkmamışsa ufak tefek hareketlerle meme başı masaj yapılarak dışarıya çıkartılması sağlanır. Yine bebeği emzirirken bebeğin burnunun açık olup olmadığı, bebeğin burnu tıkalı olursa nefes alamayacağı için zaman zaman ağlar, hem de emzirmede zorluk e, çeker.
E, meme başını tutmada, emzirmede diyorum pardon. Meme başını tutmada zorluk çeker. Meme başını biz biraz önce söyledik. E, hafifçe bastırılmalı ve burnu açık tutulmalı. Meme, bebeğin altı temiz olmalı. E, yine her beslenmede iki memede iyice boşaltılmalı. Meme boşaltılmadan ikinci bir süt salgılanması zorlaşır. Bunun için her meme iyice boşaltılması gerekir. Yine e, bebeği emzirdikten sonra bebeği emzirdikten sonra anne omuzuna bebeği alarak arkasını gaz çıkarması için hafiften sıvazlamalı ve böylelikle de bebeğin e, gazı çıkmış olur. E, yine anne e, bebeğini emzirme sonuna, sonunda e, iyice göğsünün ucunu temizlemeli. En iyi temizlemede, en iyi temizlemede ya su ile yıkanmalı veya en iyi temizleme biraz önce bahsettiğim gibi anne göğsünde azıcık sütle e, sıkarak, göğüs başını azıcık sıkarak göğüs başını iyice temizlemesi lazım. Şimdi emzirmenin sağlıklı olabilmesi için annenin de pozisyonunun iyi olması lazım. Anne örneğin gezerken veya herhangi bir iş yaparken bebeğini sağlıklı bir şekilde emziremez. Bunun için annenin de belirli bir pozisyonda olması lazım. Biz dört pozisyon diyoruz ama en idealini size biraz sonra söyleyeceğim. Şöyle bir baktığımızda pozisyonlara, birinci pozisyona baktığımızda e, kucaklama şeklinde olan pozisyondur. Bu e, sol elle veya sağ elle kucaklanıyor, diğer e, elle de göğüs başına tutularak veriliyor. İkincisi ters kucaklama şekli ki en ideali de bu e, kucaklama. Artık herkes nasıl kolayına geliyorsa da olur ama genelde bu ters kucaklama. Üçüncüsü diyoruz ki koltuk altı e, kucaklama. Mutlaka anne o zaman e, dirseğinin altına bir yastık gibi bir şey destek alıyor. Bebeğin sadece baş kısmı e, koltuk altında, e, diğer vücut kısmı ise e, yan taraftan sarkıtılıyor. Üçüncüsü ise yan e, şu yan yan yatarak emzirme şekli. Bunun en büyük e, Uyanık olduğunda anne olabilir ama biz genelde bunu uyurken uyku bir e, hırsıza benzer, gelir bir anda gelir bir anda gidebilir. Biz bunu yatar pozisyonda kesinlikle annenin emzirmemesi konusunu söylüyoruz. Bebeğin besin e, böyle söyledikten sonra anne sütünün besin değerleri var arkadaşlar. Anne sütü bebeğin beslenmesi için en uygun süt diyoruz. Tüm vitaminler, bunun yanı sıra protein, karbonhidrat, tüm vitaminler, yağ e, ve e, tüm bağışıklık maddeleri anne sütünde bulunuyor. Anne sütünü böyle söyledikten sonra belirli dönemlere göre salgılanması var. Anne sütünün doğumdan sonraki sarım, sarımtırak ki biz bunlara bu süte hayvanlarda ağız diye söylüyoruz. İlk beş gün içerisinde sarımtırak e, renkte gelen süte kolostrum diyoruz. Son derece besleyici, anne emzirmeli. Bazı yerlerde bu şeytan sütü gibisinden e, tanımlayan bazı şeyler var. Kesinlikle ve kesinlikle bu sütten e, almalı. Bunun içerisinde son derecede bebeğin büyümesi, gelişmesi için tüm besin maddeleri var. İkincisi ise keçi sütü diye söylüyoruz. beş ile on beşinci günler arasında salgılanan süttür. Üçüncüsü ise matür süt. Artık on beşinci günden sonra olan süt diye söylüyoruz. Bu e, biraz önce söylediğim gibi e, kolostromu alması lazım. Tüm vitaminler, A vitamini, e, sodyum, çinko, tüm besin ögeleri bu e, sarımtırak ilk beş gün içerisinde salgılanan sütte daha fazla var. Evet, e, hepinize e, tekrar hepinize tekrar iyi günler diliyorum. Yapay beslenmeye gelecek ve e, yapay beslenmede diğer karışık beslenmeyi size, bir de bebeklerin enerji değerleri ek besinlere geçeceğiz. Hepinize mutlu günler diliyorum.